Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü haritamız Nusa. Nusa'da One Man Squad modunda. En can alıcı bölge neresi lan bu? Science Center mı? Buraya atlıyoruz da oğlum buranın silahının çıkacağı yeri bulamıyoruz. Her seferinde böyle sıkıntı oluyor. Al pompalıyı. TKS mi? Oğlum onlar da çıkamamış yukarı. Ay gol şey. Lan. Benim kilimi çaldı. Senin arandı ya. <laughs> Oğlum çok. Burası 10 numaraymış. 10 numara, 10 numara. Hayatım böyle 10 numara. Oo benim silah. Bak abi bu NS2000 benim canım ciğerim ya. Şimdi buraya geldim. Bir daha sen bir git birazcık daha nefes al gel canım. <laughs> Oğlum bu silah diyorum. Manyak diyorum. Kimse bunu algılamıyor mu ya? Ya bu aşağıda bir yerde kapışıyorlar ya. 6 7 değil miydi benim kilim? Ne zaman al? 7 ama yetmedi. Ya oğlum 7 kille falan win alsan ne olur almasan ne olur ya. Kaçma ya. Ya <laughs> mermim bitti ama böyle olmaz ki. Neyse abi.
Ne yapacağız? Buraya yakınlaşacağız ya. <laughs> Kanka. Kusura bakma kanka. Bu drop aldın mı lan? Çok iyisin. Almamışsın. Bu kadar çok rahatlattı ki ben anlatamam şu anda. Oraya saklandı. Ne yapacağız şimdi? Tamam. Hadi bakayım. Ama seninle çok kötü şeyler düşünürüm. Yaparım bilirsin. Bunu arkadaşına mecbur gideceksin. Gitmeyeceksin mi? Hı? Seni... Oğlum. Hiç hayırdır lan? Ha? Hayırdır oğlum? Öteki push nerede? Bunun kaçtı bir tanesi onlardan ya. Ama buraya bir öyle bir şey yapmamız lazım ki. Buradan oluksuz çıkalım. Sıçtık mı? Nasıl gideriz buradan ya? Şöyle yapalım. Daha 10 numara. Hayatım böyle 10 numara. Gergin anlar gazozu. Arkaya geç, arkaya geç, arkaya geç. Bot taklidi mi yapıyorum anlamadım ama.
Kolay mı zor mu maçtı bir anlayamadım ama olsun. Arkadaşlar video izlediyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Böyle önerileriniz varsa da onları lütfen bana iletin. Beraber bir şeyler de yapabiliriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.